Yıldızlı bizim aile. Hayallerim Paris. Yaşattım Somali.
Dostlar hoş geldiniz İddaacının Sesi'ne. Neşeliyiz bugün.
Hayallerim Paris.
iki yüz seksen yedi abonemize selam olsun. üç yüz az kaldı arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, bugünün maçlarını sizle beraber değerlendireceğiz. Bir günlük bir ara verdik bülteni beğenmediğim için. Chapecoense maçının skorunu bilmiştik. Manta maçında da ben geceleyin yayın açmıştım. Maçı da izledim arkadaşlar ikinci yarısını. Bir buçuk üstünde vermiştik. E, bir maçımız iptal oldu arkadaşlar. bir altmış yediye düştü oran. Değerlendiren değerlendirmiştir. Hani bununla pek övünecek bir taraf yok arkadaşlar. Oranlar düşük olduğu için övünmek için de söylemedim. Ne yaptık ne ettik onu gösterelim diye. Onun dışında salı günü İngiltere'ye üç maçlık bir kupon vermiştik. Burada Wycombe şöyle gruba uyarı yaptım arkadaşlar. Bu Instagram grubumuza gelin. Ben maç öncesi bakın hava durumunu paylaştım. Hava durumunu paylaştım burada. Buckingham şehir şehrinin arkadaşlar. Ee, yağış yok dedim. Maç öncesi kadroyu açtık. Saydığım isimler arkadaşlar, ne Sam Vokes var, ne Akinfenwa var. Ee, yedek ağırlıklı bir kadroyla çıktı Wycombe. Yazdım burada. Üçlü defans rotasyonlu kadro. Yedeklerinde de üç oyuncuyla çıktılar arkadaşlar. Oranlarda üstünlüğün deplasman takımına geçtiğini söyledim. Maçtan biz çıktık arkadaşlar. Ben deplasmana yönlendirdim burada arkadaşları. Alan olmuşsa almıştır. Onun yerine dedim ki Portadown Cliftonville. Bu Joe Grimley'in olduğu geçen değerlendirdiğimiz Cliftonville verdim. Şu şekilde vermiştim arkadaşlar kuponu. Cliftonville'de arkadaşlar normal süresi bir bir biten maçta uzatmada doksan altıncı dakikada gol attılar arkadaşlar. iki bir galip geldiler. yüz yirmide bir gol daha aldı ama sayılmadı. iki bir galip geldiler. Yatıyorsak da arkadaşlar bu şekilde yatıyoruz. Bunu söylemiş olayım. Şimdi yine meblağımız ufaktı arkadaşlar. Burada da iki seksen yedi gibi bir oran kovalamıştık. iki kırk ikiye düşürdük sonra. Geçelim bugüne. Arkadaşlar ben bugüne iki tane maç çıkardım. Milli takım aralarını sevmem. Bahis de almayı önermem. Geçen videomda da söylemiştim milli arasında arkadaşlar. Siz bile kalkıp buradan köye gidin. Memleketinize. Bayram olur, seyran olur. Köyün kahvesinde yüz bir oynayın arkadaşlar. Kendi hemşerinize, köyünüzle. Mahallenizde her zaman gittiğiniz kahvenizdeki eşiniz var ya, ortiniz. Başka bir ortuyla oynuyorsun değil mi? Yadırgarsın. Ben milli takımı da öyle görüyorum arkadaşlar. Senede üç dört defa adamlar bir araya geliyor. Bir adam çıkıyor üçlü defans kurgusundan geliyor. Bir adam dörtlü defans kurgusundan geliyor. Biri çift forvet yapısından geliyor. Diğeri tek forvet yapısından geliyor. Hadi oynayın diyoruz adamlara. Hadi gol atın diyoruz. Kağıt üstündeki isimlere aldanıp gol atın diyoruz. Ondan sonra vay efendim <laughs> Fransa şikeci takım. Ya arkadaşlar Güney Amerika'dan beklerim milli takımlar düzeyinde şikeyi de. Avrupa'dan beklemem ya. Koskoca Fransa milli takımı senin kuponunu gördüğü şike mi yapıyor arkadaşım bir sıfır yeniyor diye. Geçin abi ayakları ya. Geçin ya. Ben inanmıyorum arkadaşlar, söyleyeyim size Avrupa'da milli takım maçlarında şike döndüğüne.
Siz katılıyor musunuz, katılmıyor musunuz bilmiyorum. Görüşlerinizi yazarsınız aşağıya. Benim şimdi iki maçı çıkardım arkadaşlar burada. Olur bu çünkü. Hani herkesin böyle sağlam maç ver, sağlam maç ver diye bakacağı, gireceği maçların bu iki maç olması gerekir diye düşünüyorum. Niye? İsveç'in İspanya ile arkadaşlar grup liderliği durumu söz konusu ki adamlar işi ciddiye aldı. İbrahimovic'i çağırdılar arkadaşlar milli takıma. Kadroya dahil oldu. Gürcistan havlu atmış durumda arkadaşlar. Kötü gidiyor. Defans yapısı bozuk. Yaşlı futbolcuları var. İki tane sevdiğim futbolcular var. Biri Sturm Graz'dan Kiteishvili. Diğeri de Hatayspor'daki Lobjanidze. Bu iki ismin nefesi, gücü arkadaşlarıyla beraber İsveç'e yetmez diye düşünüyorum. İsveç burada işi sıkı tutacaklar arkadaşlar. sıfır bir olsun bizim olsun. Ben direkt İsveç galibiyeti verdim bir otuz üç orandan. Yeneceklerini düşünüyorum. Daha kalifiye bir takım. Ha, tek İbrahimovic üzerinden değil. Real Sociedad'daki Alexander Isak da burada iş yapıyor arkadaşlar. Diğer maçımda İrlanda Portekiz. Ha, bu maçımızı da bizim arkadaşlar bu mahallemizin köşesinde ironiyle anlatıyorum. Benim takipçilerim beni anlayacaklardır. İrbağım Şarküteri var arkadaşlar. İrbağım Şarküteri. yetmiş dokuz Kilisli İrbağım Şarküteri. sekiz yüz liraya bize maç veriyor arkadaşlar. Severim de onu. İrbağım Şarküteri abimizi. İrbağım Şarküteri abimiz bu maçı tek maç verecektir diye bekliyorum ben. Direkt maç sonucu iki olarak bir yirmi ikiden. O yüzden İrbağım Şarküteri'ye ben e, görüşlerinden sonra onlar verdi ben vermeyeceğim diye de bir kaydı yok. Ben de bir buçuk üstünü verdim. Azerbaycan mücadelesine benzer bir mücadele bekliyorum. Burada da Sırbistan'la grup liderliği için kapışıyor Portekiz. Kadro kalitelerini kıyaslamamıza gerek var mı arkadaşlar? Oyunlarını kıyaslamamıza gerek var mı? Dep bir buçuk kapanmadan aldım ben. bir kırk iki orandan. İkili kombin yaptım. bir seksen dokuz. beş yüz otuz liraya bin lira veriyor arkadaşlar. Sizin de kafanıza yatıyorsa bu şekilde alabilirsiniz. Bir diğer kuponum arkadaşlar. İkili maç. Burada da benim takip ettiğim U yirmi bir takımları. Çekya U yirmi bir takım arkadaşlar. Takım gibi takım. Oyunu var. Kalitesi var. Önce gol yemeyeyim. Kanatlardan yaptığım ataklarla ben golü bulurum diyor. Çizgiye kadar inip geriye çıkarıyorlar arkadaşlar topu. Altı pasın içindeki boşta yalancı koşu, bacak arasından geçirme şeklinde golü buluyorlar arkadaşlar. Ben izledim. Kosova maçını da izledim bunları. İngiltere'nin maçlarını izledim. O yağışlı bir Slovakya mı Slovenya mı maçı ne vardı? iki iki bitti. Andorra maçını da izledim. bir sıfır bitti. Ciddiyetten uzak bir futbol oynuyorlar. Ben teknik direktörlerini beğenmiyorum. Burada son İngiltere U yirmi birin maçını verdiğim zaman da o quick game, quick game diye bağırdığını falan söylemiştim size arkadaşlar. Ee, o yüzden Çekya'nın yenilse bile iki fark yemeyeceğini düşünüyorum. Noni Madueke falan da sakat arkadaşlar. P S V'de de bayağıdır forma giyemiyor. Bugün de ben forma giymesini beklemiyorum İngiltere U yirmi birde. E yine dünya yıldızları olacaktır ama dediğim gibi arkadaşlar çok bireysel bir oyun var İngiltere U yirmi bir takımında. E şımarıklar.
Cezayı keser diye düşünüyorum Çekya. Galip gelirse de şaşırmam. Çekya galip gelirse de şaşırmam arkadaşlar. Söyleyeyim size. Küçümsenecek bir takım değil Çekya. İki fark yemesinin oranı bir otuz dokuz iken ben aldım. Ama maça hızlı baş-, başlarlar. birden iki sıfır olur. Ama ben Çekya'nın ikinci yarı reaksiyon vereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Bir diğer maçında Romanya-İzlanda maçı. sekiz buçuk korner üstü bekliyorum. Oran bir altmış açılmış arkadaşlar. Siz canlıdan barem düşmesi riskini alabiliyorsanız alın. yedi buçuğunu altı buçuğunu alın derim. İzlanda kornerci takımdır arkadaşlar. Korner ortalaması yüksek bir takımdır. Romanya'nın da çabuk oyuncularıyla beraber ben kornerine eşlik edeceğini düşünüyorum. Bir diğer maçın daha var korner maçı arkadaşlar. Açılmamış. Ermenistan Kuzey Makedonya maçı. O maçta da ben bol bol korner bekliyorum. Ama korneri açık değil. O yüzden burası iki maçta kaldı. Bu canlıdaki maç M B S ikiye düşeceği için ikili şekliyle alabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu şekilde öneriyorum. Değinmediğimiz başka bir husus kaldı mı? Şimdi arkadaşlar buna değindik, buna değindik. Heh. İddianı söyle kanal. Arkadaşlar benden basket, Euroleague, N B A maçları isteyenler oluyor. Arkadaşlar benim basketle alakam kızların offside bilgisi ne kadarsa benim de N B A, Euroleague bilgim o kadardır. Hiç kıvırmıyorum, direkt söylüyorum. Sevmem de, izlemem de arkadaşlar. Ne şikeler dönüyor burada. N B A'de özellikle. Okuyorum forumları. Utah'a vermişler. Utah Detroit'le mi oynuyor? Bir kimle oynuyor? İşte bir sıfır beş oranla yeniliyor mu? Onlar, her şey dönüyor arkadaşlar. Aynı anda maçlara mola veriliyor ediyor. E, bu işleri bilen Kurt bir kanalımız var. İddianı Söyle kanalı. Kendisi de çok fazla emek veriyor arkadaşlar. altı yüz yirmi bir abonesi var. Sizin için basket maçlarını analiz ediyor. Takip edebilirsiniz. Kardeş kanalımız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Basket maçlarına düşkün olanlar buradan basket maçlarını alabilirler. Futbol maçlarını değerlendiriyor Murat abimiz. Kendisinin, e, bir sağlık çalışanı olduğunu da söyleyeyim arkadaşlar. O da bizim gibi temiz, dürüst insanlardan bir tanesi. Konuda şüpheniz olmasın. Onun da benim gibi ne katılı ne Telegram'ı hiçbir şeyi yok. Para talep ettiğimiz bir durum yok. Bizim talep ettiğimiz tek şey arkadaşlar abonelik ve beğeni. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kardeş kanalımızla beraber bizi takip ederseniz seviniriz. Herkese bol şans diliyorum. Bol kazançlar.